Arkadaşlar aldım. Hadi bakalım. Aldım. Dios minnow. Görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, arı uçurmaya geldik. Kanada'yız bugün. Kendo DF Minnow arı rengi.
Erkek.
65 renk kodu galiba. Doğal renk. Şöyle bir atış yapalım. Rüzgar yok, hava güzel. Kanada iki tane daha arkadaş var. Bekliyorlar birkaç tane beni tutmak için. Onlar için teşekkürler. Onlar için arkadaşlar bir like atmayı unutmayalım. İzlenme oranına göre like'lar bayağı düşük. Yemiyor balık.
Yanlış renk.
Bunun yanlış renk olmaz da. Gördüklerim sazan değildir ya. Aa vurdu. Aa tam bir jerk verdim buradan.
Büyük.
Kepçeye gerek yok. Kepçeye gerek yok. Küçük balık.
Tam büyük büyük.
Küçük balık.
Küçük böyleyse büyük herhalde.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa, çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yem kendi oluyor. Ah, elime gir o zaman sanki. <laughs>
Evet.
Burayı yayınlayacağım direkt. Bir balık 42 kilo balık kucağına aldı, 300 gram balığı elde tutamadı.
Balık gitti sandım.
Dur lan. Deli bir şey ya bu.
Şimdi
Ben pense getirmiştim. Böyle çıkarınca balık daha az zarar görüyormuş. Yorumlarda biri geçen bayağı sitem etmiş. Bu balığı onun için salıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir oynak yaptı. Onun üstüne doğru attım. Yavaş yavaş sarıyorum. Jerk verdim, durdum. Jerk'le kaldırdım tekrar sahteyi. Sarıyorum yavaş yavaş.
Aldım. Bu biraz daha güzel.
Kepçe lazım mı?
Yok yok, gerek yok. Aynı boymuş. İyi bastı bu ama.
Daha büyük biraz.
Gel bakalım. Atçek at çek. Çok güzel balıklar. Yem yine Kendo DF Minnow. Şöyle tutmam lazım bir saniye. Evet. Hemen incitmeden geri salıyoruz. Oynak yapıyor. Hadi bakalım. İkinciyi de saldıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bol balıklı bir av olacak gibi görünüyor. Aldım. Bu küçük. Güzel basıyor. Hadi bakalım. Evet. Güzel kafa atıyor. Sinet misin be? Gel bakalım. Gel bakalım.
Aynı boyda.
Gel gel gel. Hepsi standart aynı boydalar ya. Yine kendi DF Minnow.
Pense fırlarsa
Baksana balık ne yaptı.
ne yaptı? Hadi
Görüşürüz bakalım. Su çalışmayın, daha araya geçin.
Tamam mı?
Bir de bekleyin mi? Aa, şarjım bitiyor.
Ne?
Kötü haber.
Yemeyecekler. Parmak gitti. Öyle.
Altından yerde var ya, gerçekten iyi balıklar var. O ağacın altına atabilirsen alırsın. Çam ağacının altına. Çam ağacının altına.
Sen açsın. Şey. O kadar mı?
Ne oldu, tutamıyorsunuz? Arı yine farkını koydu mu? Vereyim mi bir tane arı?
Ver. <laughs> Vermeyeceksin.
Hayır. <laughs>
Evde vereceksin diyorsun.
Of. Bahadır ne çalışıyorsun?
Olmuyor.
Ha, okey. Yavaş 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 yavaş. Çok nazlı balık. Saza taktıran, ay çalaya taktıran ya koparacak.
Suya atlar. <laughs>
<laughs> Yapma.
Yapma bak. Gol atma.
<laughs> Ya bunu ben demem enteresan bir şey.
Amma oğlum der.
Ev sahibi kendi kalesine gol attı. Allah Allah.
Bu taraflara gidebiliriz.
Gerek yok, gerek yok. Bahadır aldı bir tane. Evet, arıyla alamıyor mu dedim. Arı verdim. Arıyla aldı. Getir bakalım.
Ay.
Yapma be.
Neyse. Çok güzel kaç.
Olsun. Devam. Evet, şimdi Emirhan yapıştırdı.
Alper.
Sarı Emirhan. Kendi DF min oldu. Ben lider bağlıyorum arkadaşlar.
Güzel.
Emirhan balığı bir göre abi göster. Allah'tan kamışın LRF kamışı değil. Çünkü kırılmıştı şimdiye. Kendi DF minnow. Güzel bir balık. Hemen onu
Kaç kendim ne olur kaç. Kaçmadı.
sal. Salımını yap. Ben lider bağlamaya devam edeyim.
Salarken çekecek misin?
Çekeceğim. Yavaş çıkar. Balığı sıkma. Sal. Sal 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 sal, hemen sal. Hadi bakalım.
Lan balık.
Emirhan bir daha yapıştırdı. Yeşil renk galiba daha iyi çalışıyor arkadaşlar. Pompalama. O balık pompalanacak balık değil.
Gel gel. Kaldırsam.
Oo güzel ha. Evet. Bugün arkadaşlar Recai Başkan rolünü yapıyoruz. Şöyle balığı güzelce göstereyim. Fazla sıkmadan. Bir saniye. Elini çek makinesini. Kendi DF Minnow yine yapıştırdı. Ben sana pense vereyim mi, çıkarabileceğim mi? Sal bakayım. Hadi devam. Bahadır yapıştırdı LRF ile.
Bir dakika çekeyim.
Oo kalmam oluyor ya.
Açsana kalamayı.
Yok açma açma. Kalması kapalı kalma daha zevkli oluyor. Maket yine DF Minnow. Abi şov <laughs> yapıyorsunuz, şov şov. Ben hala lider bağlayamadım arkadaşlar. Adamlar atıyor çekiyor atıyor çekiyor. O yutmuş lan. Bir göstersene maketi.
Midede.
Çok güzel.
Fotoğraf çıkar.
Şuradan vereyim sana şeyi. Al penseyi.
Ya sen çek.
Sonunda lideri bağladım arkadaşlar. Umarım sağlam olmuştur. Pek emin değilim çünkü acele ettim.
Lider çek. Daha da çek lan kamışın çok şey yok. Gel.
Adamlara arı verdim, benden fazla tutmaya başladı ya. Vermeyeceğim onu ya size. Uğraşıyorlardı öyle farklı maketlerle.
Boylar hep aynı.
Evet şimdi Bahadır yakalayacak arkadaşlar. <clears throat> Yavaş york ver lan.
Doğru.
Dedim ben sana yavaş york ver. Yavaş sar yavaş. Bastı alamadı. Evet Bahadır, Emirhan çek bakayım.
Biraz
Size bir daha arı vermeyeceğim.
Dur beni de alma.
büyük sanki biraz ha.
Beni de al.
Çünkü iki oltayı birden aldınız, o yüzden oldu.
Geldi geldi.
Kötü.
Güzel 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 güzel. Hop.
Hangisini istiyorsun?
Sal bakalım. Sal bakalım.
At at.
Güzel, devam. Evet arkadaşlar, güzel bir av yaptık. Güzel balıklar saldık. LRF takımlarla avlandık. Emran'da spin vardı her zamanki gibi. Yemlerimiz kendi DF Minnow'du. Bahadır'da da DF Minnow var. Bende de DF Minnow var. Benim DF Minnow çaldı şu an. Gidip alacağız onu av sonunda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize rastgele görüşmek üzere.